İngiltere'de hükümeti sağlık çalışanlarına yüzde 1'lik zam teklifinde bulundu. Teklifi yetersiz bulan hemşirelerin koronavirüs salgını sona erdiğinde iş bırakabileceği tahmin ediliyor. BBC'ye konuşan hemşire sendikası Royal College of Nursing (NRS), Güneydoğu İngiltere Bölge Sorumlusu Patricia Marquis, hükümetin bütçe düzenlemeleri kapsamında sağlık çalışanlarına sunduğu zam teklifine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Hemşirelere sunulan yüzde 1'lik zam teklifini eleştiren Marquis, zam önerisini yetersiz bulan önemli sayıda hemşirenin koronavirüs salgını sona erdiğinde iş bırakabileceğine değindi.
Bu durumun salgın başladığında 40 bin hemşire açığı bulunan Ulusal Sağlık Servisi'ni, NHS, daha fazla zorlayacağını vurguladı. Marquis.
Hemşireler için teklif edilen bu düşük zam oranının hükümetin ve halkın bir kısmının kendilerine yeterince değer vermediği yönündeki hislerini güçlendirdiğini söyledi. İngiltere Sağlık Bakanı Matt Hancock, dün Başbakanlık Ofisi 10 numarada düzenlediği basın toplantısında sağlık çalışanlarına sundukları yüzde 1'lik maaş zammını savunmuştu.